Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugün sizlerle ünlemleri öğreneceğiz. İlk olarak ünlem ne demek onun tanımıyla başlayalım. Ünlem, sevinç, öfke, şaşkınlık, kızgınlık, üzülme gibi duyguları daha etkili yansıtmak için kullanılan sözcüklerdir. Bizim dilimizde bir hayli ünlem var. Biz burada en çok kullanılan, en sık karşımıza çıkan ünlemleri şöyle bir sıralayalım. Bakın bunlar çok sık kullanılan ünlemlerimiz. Aa, eh, ya, hey, bre, hişt, of, oh, e, ha, ay, b. Bunlar bizim burada gördükleriniz çok sık karşımıza çıkan ünlemler. Tabii ki ünlemlerin hepsi bunlar mı? Hayır. Bunlardan fazla birçok ünlemimiz var. Daha bir sürü ünlem sayabiliriz sevgili öğrenciler. Ünlemler vurgu ve tonlama ile farklı anlamlar yansıtabiliyor. Mesela bir örnek verelim. E dediğimizde mesela birisi bir şey anlatıyor, daha ne var anlamındadır değil mi? Eh dediğimizde ise git başımdan, sinirlenme, öfkelenme gibi bir anlam yükleriz e sesine. Demek ki sevgili öğrenciler, ünlem aslında sözcüğe ve bazen de harfe vurgu ve tonlamayla anlam yüklemek demektir aynı zamanda. Ünlemler ortaya çıkış özelliklerine göre 3 grupta sınıflandırılıyor. Şimdi onlara bakalım, nedir bunlar? Birincisi asıl ünlemlerimiz. İkinciye bakalım, yansıma ünlemlerimiz ve üçüncüsü ise ünlem gibi kullanılan sözcüklerimiz. Biz bu üç grup halinde ünlemleri ne yapacağız? Sınıflandıracağız. Şimdi tek tek bakalım. Önce asıl ünlemlerimiz ile başlayalım. Asıl ünlemlerimiz seslenme bildiren ve duygu yansıtan ünlemler diye iki gruba ayrılacak ve biz bunlara diyeceğiz ki asıl ünlemler ikiye ayrılır. Seslenme ünlemleri ve duygu ünlemleri. İki gruba ayırmış olduk biz asıl ünlemleri. Şimdi bunlara bakalım hangisi ne demek, açıklayalım. Seslenme ünlemleri cümlede dikkat çekmek, uyarmak, sesi karşı tarafa ulaştırmak amaçlı kullanılan ünlemlerdir. Yani hepsinde bir seslenme anlamı vardır. Örneklerimize bakalım. Hey baksana bana dediğimiz zaman burada ne anlamı vardır? Sesi ulaştırma, karşı tarafa seslenme anlamı vardır. Bre ağalar, niçin oturmazsınız dediğinde ise ne anlamı vardır? Dikkat çekme anlamı vardır. Bakın burada dikkat çekme. Haydi dostlar susalım artık dediğimizde ise ne yapıyor? Artık susun diyor, konuşmayın diyor ve bir uyarma anlamı yüklemiş oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi seslenme önlemlerimizden en çok kullanılanlar bunlar. Yüklediği anlamlara baktık. Şimdi gelin bakalım bir de duygu ünlemlerimize bakalım.
Duygu ünlemlerimizde nedir? Cümleye sevinç, sevgi, öfke, korku, şaşma, heyecan gibi duyguları katan ünlemlerdir. Yani duyguları bize ifade eden ünlemlerdir. Örneklerimizle açıklayalım. Aa, şu bahçeye bakın. Böyle dediğimiz zaman burada ne vardır? Burada bir şaşkınlık, şaşma anlamı kattığını görüyoruz. Aa, şu bahçeye bakın derken. Peki, tüh, çok geç kaldık. Burada ne anlamı vardır? Bir tühleme var, bir heyecan, bir telaş anlamı katmıştır burada da tüh ünlemi cümlemize. Ha göreyim seni evladım dediğimizde ise ne anlamı vardır? Destekleme, istek uyandırma, karşı tarafa teşvikte bulunma değil mi? O zaman bu da destekleme anlamı katmıştır diyebiliriz burada. Vah vah yine yetişememiş dediğimizde ise ne vardır? Burada da bir acıma anlamı, karşı taraf için bir üzülme anlamı vardır. Acıma anlamı katmıştır diyebiliriz. Evet, asıl ünlemlerimizi ayırdık. Duygu ünlemleri, seslenme ünlemleri. Şimdi ikinciye gelelim. Yansıma ünlemleri. Yansıma ünlemleri yansıma seslerden oluşmuş sözcüklerle dikkat çekmek, seslenmek, çağırmak anlamı veren ünlemlerdir. Neler bunlar? Haydi bakalım. Bakın, tak tak, pat pat, küt küt, pisi pisi, kuçu kuçu, hoşt, hapşu, bunların hepsi birer yansıma ünlemdir. Örneklerimize bakalım. Pisi pisi gel sana mama vereyim. Burada bakın pisi pisi yansıma sesiyle bir ünlem yapmışız. Kedileri çağırırken kullanıyoruz değil mi? Burada bu ünlemi kullandık. Bakalım. Çat, elimdeki bardak kırıldı. Burada da o kırılmanın çıkardığı yansıma sesi ünlem olarak kullandık. Hoşt, git buradan hemen dediğimizde burada da ne yapıyoruz? Daha çok böyle köpekleri kovalarken bu ünlemi kullanıyoruz değil mi? Hapşu dediğimizde çok yaşa, rahat ve iyi yaşa. Burada da ne kullandık? Yine böyle hapşururken çıkardığımız sesin yansımasını kullandık. Evet, buraya kadar gördüğümüz bu ünlemler ve bu örnek cümlelerimiz bize yansıma seslerin de ünlem olabileceğini, yansıma sözcüklerle de cümleler kurulabileceğini ne yapıyor? Gösteriyor sevgili arkadaşlar. Evet, ünlem gibi kullanılan sözcüklerimize gelelim. Ünlem gibi kullanılan sözcüklerimiz bazı ad soylu sözcükler, eylemler, hatta cümleler vurgu ve tonlama ile cümlede ünlem olarak kullanılabiliyor. İşte biz de bunlara ünlem gibi kullanılan sözcükler adını veriyoruz. Bakalım örneklerimize. Yaşasın, sonunda istediklerim oldu cümlesinde yaşasın derken bu sözcük ne anlatıyor? Mutluluk anlatıyor. Ve burada biz diyoruz ki bu sözcüğü gördüğümüzde bir de sonunda ünlem işareti var. Tamam, burada mutluluk anlatıyor, bu bir ünlemdir diyoruz değil mi? Ünlem gibi kullanılan bir sözcük. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri dediğimizde burada da bir emir, bir komut verildiğini görüyoruz. Ve yine ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ileri derken karşı tarafa doğru bir komut vererek bir ünlem yapıyoruz. Ünlem sözcüğü yerine kullanmış oluyoruz.
Sen orada ne yapıyorsun bakalım diye sorduğumuzda karşı tarafa sen derken onun ne yaptığını sorarken yine ne yapıyoruz? Ünlem sözcüğü gibi kullanıyoruz. Trafikte dikkatli ol. Dikkat etmesi gerektiğini dikkatli ol sözcüğüyle ünlem gibi kullanarak söylüyoruz. Önüne baksana ya dediğimizde burada da ne vardır? Yine ya sözcüğüyle ünlemmiş gibi kullanıyoruz. İşte ünlem gibi kullanılan sözcükler veya cümleler bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelelim ünlemlerimizin adlaşmasına. Ünlemlerin adlaşmasından da biraz bahsedelim. Ünlemler cümle dışı unsurlardır. Ünlemler de tıpkı edatlar gibi isim çekim ekleri alınca ne yaparlar? Adlaşırlar. Ve cümlenin içerisinde herhangi bir ögesi olduklarında da yine adlaşırlar. O halde demek ki ünlemler bir çekim eki aldıklarında bir de cümlenin herhangi bir ögesi olduklarında ünlem olmaktan çıkar, artık ne olurlar? Adlaşmış olurlar. Bakalım örneklerimize. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Bakın burada ah ünlemi var. Kimsenin ahı derken buradaki nedir? Bir isim çekim ekini almıştır. İyelik ekini almıştır. O halde buradaki ah sözcüğü artık ne olmuştur? Adlaşmıştır. Ünlem olmaktan çıkmış, artık isim olmuştur. Ahı gitmiş, vahı kalmış. Bakın ah ve vah sözcükleri aslında ünlemdir. Ama ahı, vahı derken bunların da isim çekim eki aldığını, iyelik hatta iyelik eki alarak adlaştığını, ünlem olmaktan çıktığını söyleyebiliriz. Ahlar vahlar işe yaramaz cümlemize baktığımızda burada da ah ve vah yine ünlem, ahlar vahlar derken çoğul eki getirerek ki çoğul ekleri de isim çekim ekidir. Ne yapıyoruz? Yine ünlemlerin ünlem olmaktan çıkıp adlaştığını görebiliyoruz hep beraber. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde ünlemleri ve çeşitlerini öğrendik. Umarım sizler de sözcüklerin anlamlarını ve kullanım yerlerini doğru öğrenir, Türkçemizi güzel kullanırsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.